Berfin'den haber var mı?
Hala yok. Maalesef bulamadık.
Her yere baktım, hiçbir yerde yok. Tek umudum Cezayirlerden haber çıkmaması. Eğer öldürmüş olsa... Dur, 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 dur. Sen içeri git.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Hastanede mi çatışacağız? Sen gel içeri. Ben onları oyalayacağım.
Gel.
Evet beyler. Buyurun. Hayırdır?
Cancal Ağa'yla konuşmaya geldik. İş yerine gittik, yok. Eve gittik. İncin top oynuyor. Korumalar bile yok, düşün.
Dedim ki Kurban Baba, amcam onu omzundan vurdu. Gidelim hastanede bir ziyaret edelim. Oradadır dedim.
Neyin ziyareti bu Ateş? Adamı öldüremedik. İşimiz yarım kaldı. Şimdi yerini bulalım da adamı öldürelim ziyareti.
Vedat, sen de iyi bilirsin ki biz birini öldürmek istersek öldürürüz.
Vedat, ne dediğinin farkında değilsin. Adam tek başına gelmiş. Üstelik af dilemeye gelmiş. Ne yapacak Cezayir? Çekip alnını çatından vurup indirecek mi? Görülmüş şey mi bu?
Peki siz niye geldiniz o zaman?
Cancal Ağa'yla bir şey konuşacağız. Ona bir haber vermemiz lazım.
Ne konuşacaksınız?
Şimdi bu Berfin babamın intikamını alacağım diye dün akşam amcamı vurmaya kalkmış. Tahmin edeceğin üzere vurulan kişi kendisi oldu. Şimdi de bizim hastanede yatıyor.
Benim hemen onu görmem gerekiyor.
Vedat, Vedat. Cancal ne olacak?
Cancal uyuyor. Ben sonra alıştırarak anlatırım.
Polis işini ne yaptınız?
Hallettik reis.
Hastaneye sizle ilgisi yokmuş gibi giriş yapıldı reis.
Leyla, burada boşuna bekleme. Ben buradayım işte, hadi.
İyi olduğunu görmeden hiçbir yere gitmem.
Cezayir Bey,
Doktor bey durum nasıl?
ameliyat çok iyi geçti.
Allah'ım şükürler olsun. Yani yaşayacak.
Hayati tehlikeyi atlattı. Ancak yoğun bakım süreci çok önemli.
Bu süreçte de elinizden geleni yapacağınızdan eminim doktor.
Görebilir miyim kendisini?
Kısa bir süreç.
Tamam. Yaşaman için elimden geleni yapacağım. Duydun mu beni? İyileşeceksin.
Berfin'in durumu nasıl?
Kritik durumu atlattı. Yoğun bakımdan da 12 saat sonra çıkar diyor doktor.
Evet. Kaza kurşununa kurban gitmiş gibi konuşuyorsunuz.
Vedat, Berfin beni vurmaya kalktı, kendi vuruldu.
Kim? Kim yaptı? Siz de mi buradaydınız Leyla Hanım?
Evet.
Bütün bu yaşananlar için çok üzgünüm. Ben
Leyla artık burada yapacak bir şeyimiz kalmadı. Sonra tekrar geliriz. Hadi.
keşke hiçbiri yaşanmasaydı. Geçmiş olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimden.
Sağ olun.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.